Hayırlı geceler arkadaşlar. Bu çekimi gece yapıyorum. Çanta bitti. Astarladım. Kumaşım yettiği için cepte hazırladım. Telefon koymaya vesaire derin olunca kolay bulunsun istedim. Evet, gülen yüz çantam. Bir tarafı bitti. Sapını gördüğünüz gibi omuza takılacak ölçüde yaptım. İstek üzerine. Şimdi hemen bu yapacağımı nasıl birleştirdiğimi göstereyim. Bir tarafını bitirdiğim sapın diğer bir tarafını nasıl yaptığımı. Evet.
Anamdan, babamdan, eşimden, yavrumdan ayrı, şu gurbet ellerde
Normal trabzan, ikili trabzan,
her gün ağlarım. Anamdan, babamdan, eşimden, yavrumdan ayrı.
sekiz adet ikili trabzan ve sonuncu bağlayacağım son sıra. Dediğim gibi bu altmış bir sıra trabzandan bir sap oluşturmuştum. Bu ikinci sapı da. Şimdi nasıl yaptım? Yine dediğim gibi iki eşit sayıdan sonra tam ortayı bularak mesela şuradan motifin başlangıç yerinden, burası da aynı şekilde, şu ek yerinden iki, dört, altı, sekiz, sekiz tepe. Buradan da saymaya başlıyorum. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, dokuz. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oluyor. Ben şu anda hemen düzgün oluşu bu şekilde, evet, düz bu şekilde geliyorum. Düz, hemen şu iğnelediğim yerin bu başlangıç. Buradan sekiz sayıyorum.
ve sekiz.
Yıkılmaz sandım, o insan çökmüş.
Şimdi benim bu
Bahtın böylesi
düzgün olan kısım bu. İğneyi çıkartıyorum.
Yıkılmaz sandım,
Bu birleştir, motifleri birleştirmede gösterdiğim teknikle
bahtın böyle siyah.
hemen iplik atmadan, düzgün olması çok önemli arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Sapını dikmeden önce çok dikkat edin. Yani bu örgüyle tamamladığım zaman zaten dikmeye gerek yok. Şu anda ben hemen birinciyi birleştirdim. İkinci trabzanı yapıyorum. Uzatıyorum. İkinci çantanın kısmından aldım, bağladım. Şimdi tekrar ip alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. İlmeğimi alıyorum. Bağlıyorum. Tekrar sekiz tane olacak biliyorsunuz.
Hayat doluydu, çınarlı kahkaha neşe doluydu. Kimlere aldandın, kimlere uydun? İstediğin bunlar değil miydi ne?
Biraz gevşeterek rahat alınır.
Gençliğin yıllara boynunu bükmüş, kader fırtınası yaprağın dökmüş. Yıkılmaz sandım, o insan çökmüş.
Gevşetiyorum.
Böyle siyah değil miydi ne?
Sonuncu trabzan zincirle yukarıya çıktığım oluyor.
Bahtın böyle değil miydi ne?
Onu da hemen alıp
O insan çökmüş.
birleştirdim. Bu kez zaten bu ip o kadar ucu ucuna denk geldi ki arkadaşlar. Yani yetmeseydi mutlaka alacaktım bir çile daha. Yani bu çantaya, bu mor çevresine, sapına, bu ölçülerde tabii ki tam yetti. Artanı da hepsi bu kadar. Yapmak isteyenler için söylüyorum, fikir olsun. Bir çile bu mordan. En koyu çerçeve yapacağınız, siz belki açıkla veya farklı renklerle yaptığınızda Tamamına. Diğer iki tane yine eflatun lila renkleri birer çile bitmiyor tabii ki doğal olarak. üç, altı, dokuz bir yönde, dokuz diğer yönünde motif. Toplam on sekiz motifle çantayı tamamladım. Yani ölçü olarak otuza otuz. Şu anda hemen şunu kesip ipimi yürütüyorum. Bu kalan bu. Rahatlıkla yani üç renk, üç ton kullanacaksanız aynı renkten veya farklı zıt renkler üç çile alıyorsunuz. Bir çilesi tamamen bitiyor ama diğeri bitmiyor. Bunu çapraz saplı yapmak isterseniz tabii ki yetmeyecektir. İki çile almanız gerekir o zaman. Yoksa sapı daha uzun olacağı için yetersiz kalır. Evet, ben şimdi bunu yürütürken
Bu aşkın temeli sağlam değilmiş.
yürütmeleri ben biraz
Sonunda
uzatıyorum. Yani çıkma ihtimali zaten yok, ancak ipi kısa kesmemek adına bu şekilde yürütüyorum. Sonrasında da kesim istediğiniz kadar esnesin veya gevşesin, hiç fark etmez, çıkmaz.
bir hayal oldu.
Evet, çantamız bitmiş durumda arkadaşlar. Bu videomda böyle sonlandırmış oldum. Gördüğünüz gibi sapını da bitirdim.
Suçluyuz bilemiyorum. Ben miyim, o muydu hatalı olan? Ben miyim?
Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Hayırlı geceler.
Bir yürek var
Diğer videoda görüşmek üzere.
bin bir ızdıraptan geriye kalan.